Kolay mı? Sen bilir misin? Gözlerde nem değil de sevgi varsa, aklında olanla gecelerin dolmuşsa, unutabilir misin bir an bile olsa, bunca yaşanan zamandan sonra seviyorum dediğini unutmak kolay mı? Düşüncelerimi bilir misin? Senin için hiç değişmemiş düşünceler. Sana olan sevgim şimdi daha da güçlü. Hiç eksilmediler, hala taptazeler. Yabanı bilmem, seni unutmak kolay mı? Seni üzmesem, tonlarca sevgimi versem, bilirsin seni isteyerek hiç kırmam ben. Sana ömrümü versem, ölesiye sevsem, ne olurdu o gül yüzünü bana bir dönsen. Dünyayı verseler seni unutmak kolay mı? Haberin var mı sensiz nasıl yaşadığımdan? Haberin var mı uykusuz gecelerimden? Sana olan sevgim hiç eksilmedi, eksilmez. Hıçkırıklar gelirken kalbimin derinliklerinden, bir lahza seni unutmak kolay mı?
Şiir, yorum Recep Çakal.